Basarız ya. Gel gel al bunu sen. Nerede?
Kullanıcı çıkış yaptı.
Alırız.
Fazlı bana dedi ki Ömer diyor Samet'i çağır diyor. Çağır diyor, sıkıntı yok dedim.
Alırız alırız.
Soğuktan ellerim üşüyordu. Sanki bir boşluğa düşüyordum.
Birleşti mi abi?
Ölüm uğruna sevki cinayet, beni vuran herkesi görüyordum.
Her
Bas lan Yakup.
Yağmurlu bir gece esaretim, yok oluyor her gün cesaretim.
Bana güzel bir bastı ha.
Bana kefilken ayrı bir felaket oldun.
Kendin gibi yaparız değil mi orada?
Bu acının yok tabi kefaleti.
<laughs> Tam
Başımıza dertler yar oldu. Geceleri yastığı sarar oldum.
Kafadan ama
Hadi ben yorgunum da sana ne oldu? Herkesi ben gibi sanar oldum. Bulamazsın gideni aramazsan.
Oraya bir de
Ya içini kemiren anılarsa. Bırakın öylece kanasın. Güçlenemem yaralarım eğer kanamazsa. Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahpelik güzelse yaşayın keyfini.
Ömer.
Hayat bir yılan, taşıyın zehrini. Çok zaman oldu ölünü üpenler, sevda yolunda dert kemirenler.
Al sana 4'e 2.
Bugün kötü oluyor dün sevilenler. Kir tutuyor eski tertemiz eller.
Ben vardı.
Ne oldu şimdi, ben haklı mıyım? Bunun adı dürüstçe saklı kıyım. Yine de yaşıyorum, peki şanslı mıyım?
Geldi.
Gemi sizin olsa da bura farklı kıyı. Hey dünya, bana boş musun?
Böyle ya.
Bunu biliyorsun, üstüne suçlusun. Üzerime kan sıçrattın, sabiydim.
Yapmayı atamadım ya.
Bana kocaman bir gençlik borçlusun. Acılarım hala mahpus. Bir su veren olmadı, hayrete düştüm canım.
Gel lan.
Olsun ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana, sustum.
Lan.
Olsun, ölünecek halime gülüyorum hala, sus.
Lan sen.
Olsun, bu dünya pis bir küvet, hadi kus da bir dolsun.
Yardım.
Bir su veren olmadı, hayrete düştüm canım. Olsun ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana, sustum.
Sağ Geçerken sniper
Olsun, ölünecek halime gülüyorum hala, sus.
Yakında bak.
Olsun, bu dünya pis bir küvet, hadi kus da bir dolsun.
Bak otoparka geldi aşağıda.
Sokağın kokusu da iri beden gibi. Kimine pis gelir, kimine terli. Kimi devam der, kimi yeterli.
Sana eyvallah. Abi çok güzel adama takla.
Kimi şükrediyorken kimi beterdi. Bu duygusallıklar hep gecedendi.
Abi.
Biliyorsun buna da fazla direndim. İyi kötü kimseyi tam seçemem ki.
Dur
Karışma sen, bu benim meselemdi. Doğruya inan ve bul. Seni yanlışa götüren küçük bir mum. Karanlık her yer dur. Doğruyorlar seni vur. Nerede sahtelik oradasın. Bir anlık şöhretin kolpası. Sevgi yürekte olur dedim anla, şaşırtmasın sizi kolkası. Kardan yürekli kaygan adamlar, eriyip yok oluyor paraya tapanlar. Desteği rant ve basamak sananlar, anlamasanız da manzaram anlar. Bu dünya pis bir küvet, hadi kus da bir dolsun. Hazmedemiyorsan bolsun, insansın ne sahnede solsun.
Aşırı. Helal.
Ayrım yapıyorsan anca bidonsun. Kış gelsin hali anlar, kimi yağmuru görünce ağlar.
Önümüzde. Gitsene amına koyayım ya. Gitsene amına koyayım ya.
Dur, hikaye bitmedi bilmiyorsun.
Canı yok, canı yok.
Ölü sandığın herkes sağlam.
Gelin burada bastı.
Sokağın tadı da bir başka, ama gördüğüm herkes başkan.
Al amına koyayım. Canı yok. Canı yok.
Taladro farklı bir maçta,
Oğlum o değil.
54 atma.
baksana yazıyor hikayeyi baştan. Acılarım hala mahpus. Bir su veren olmadı, hayrete düştüm canım.
Oğlum bir tanesi en
Olsun ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana, sustum. Olsun, ölünecek halime gülüyorum hala, sus. Olsun, bu dünya pis bir küvet, hadi kus da bir dolsun. Bir su veren olmadı, hayrete düştüm canım. Olsun ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana, sustum. Olsun, ölünecek halime gülüyorum hala, sus. Olsun, bu dünya pis bir küvet, hadi kus da bir dolsun. Bir su veren olmadı, hayrete düştüm canım. Olsun ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana, sustum. Olsun, ölünecek halime gülüyorum hala, sus. Olsun, bu dünya pis bir küvet, hadi kus da bir dolsun.